Merhabalar, YKM Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Sıvı makinemizi tanıtıyoruz. PML2 modelimiz çift nozulludur. Motorları dışarıdadır. İstediğiniz zaman hortumlarını değiştirebilirsiniz. Bu özellik sizlere farklı sıvılarda renk ve kokunun birbirine karışmasını engeller. Hortum değiştirerek farklı renkte veya farklı kokulardaki sıvılarınızı rahatlıkla doldurabilirsiniz. Motorların baş kısımları dışarıda olduğu için hortumlar rahatlıkla değişir. Bu modelimiz çift nozulludur. PML1 modelinin iki motorlu olan versiyonudur. Bu versiyonda gene alt tarafta bir adet zamanlayıcı, üst tarafta sol ve sağ için iki adet de motor hız kontrol ünitesi bulunmaktadır. Buradaki potlar sayesinde motorumuzun hızını ayarlıyoruz. 500 milim için motor hızını en yüksek seviyeye getiriyoruz. 200 veya 40 milim olan daha küçük şişelerde ise motor hızını biraz aşağılara doğru çekiyoruz. Şimdi testlerimize başlayalım. 500 milimdeki performansını gözlemleyelim. 500 milimdeki zamanımız 8.15 saniye. Hızlarımızı ise tam güçte çalıştırıyorum. Tam güçte çalıştırıyorum. İkisi aynı yüzde. Sol ve sağ tam güçte şu anda. Eğer bir orantısızlık olursa hangisi daha fazlaysa ve hangisi daha azsa onun ayarını değiştireceğiz. İlk başta gözlemleyelim. Butondan elimi çektiğimde sistem dolmaya başlıyor. Gözlemlediğim üzere sağ taraf tam doldururken sol taraf fazla doldurdu ve taşırdı. Buradaki ayarımızı şu şekilde güncelliyoruz. Sağ tarafı hiç ellemiyoruz. Hatta zamanı bile ellemiyoruz. Buradaki yapmamız gereken şey sol taraf taşırdı, fazla doldurdu ise solun hızını kısıyoruz. Bakın sağımız gayet verimli bir şekilde durdu. Hızımızı 97'ye getirdim. Soldaki nozulumuz sol taraftaki hız kontrol ünitesiyle kontrol edilmektedir. Şimdi onun hızını 97 yaptım. Tekrar bakalım taşırma yapacak mı? Bakın 97 yaptığım zaman ikisi eşit doldurdu. Burada şunu gözlemlemenizi istemiştim. Zaman aynı ama motor hızları sağ taraftaki yüzde doldururken sol taraftaki 97'de doldurdu. Bu bir hata değildir. Bu tamamıyla motorların kalibrasyonuyla alakalıdır. Burada biz tekrar ince ayar yaparak iki şişemizi de eşit miktarda dolduruyoruz. Görüldüğü üzere iki şişe tekrar eşit miktarda dolumunu gerçekleştirdi. 2 adet şişemizi 8.15 saniyede dolumunu yaptık. Sırada 200 milim testlerimiz var. 200 milim testlerinde zaman ayarı yapıldı. Zaman ayarı 3.4 saniye olarak ayarlandı. Hızlarını tekrar 100'e çekiyorum. Zaten 100'deydi. Ama bu taraftaki biraz fazla dolduruyordu. Şöyle 97 yapayım ve testimi başlatayım.
Tekrar gözlemlediğimde sağ taraf biraz doldurdu. Yani iyi doldurdu. Sol tarafa bakıyorum. Bakın bu sefer sol taraftaki tam doldurdu. Sağ taraftaki az doldurdu. Ama bakıyoruz ki sağ taraftaki hız tam. Yani sınırda daha fazla yükseltemiyorum. O zaman az olanı hızını yükseltemiyorsam bu sefer zamanı yükseltiyorum ve fazla olanın hızını düşürüyorum. Gelin yapalım. Önce 95 yapıyorum. İkisinin eşit olmasını sağlıyorum. Tekrar bakıyorum. 96 yapacağım. Şu anda tam eşit değil. Sol taraf biraz daha az doldurdu. Şöyle bakayım tekrar. Şu anda eşit doldurdu. Neymiş? Bu taraf 96'da, sağ tarafta 100'de olduğu zaman eşit dolduruyormuş. Eğer biraz daha dolmasını istiyorsak bu sefer zamanı artıracağız ki ikisi beraber biraz daha dolsun. Bu ayarları video çekerken testlerini yapıp tam milim şekilde ayarlayıp bakın 200 milimi bu şekilde doldurdu. 500 milimi de bu şekilde doldurdu diye videoda çekebilirdik. Ama biz burada makinenin nasıl ayarlandığını ve makinede bakın az indirdim, az doldurdu, biraz kaldırdım, fazla doldurdu. Üçüncü veya dördüncü ayarda eşit dolumunu sağlıyoruz. Bu şekilde size gelen makinede bu ayarları yapılacak. Yani bu ayarlar yaptıktan sonra artık kullanmaya başlayacaksınız. Niye döktük? Tekrar dolduralım. Şöyle bıraktım. Tekrar bıraktım. Ben bu ayarı düz yapmam lazım. 94. Tekrar koydum. Evet, şimdi tam oldu. Bakıyorum 94'e 100 ayarı 200 milim için eşitlenmiş oldu. Tekrar doldurayım.
Tamamdır. 200 milim ayarı bu şekilde yapılıyor. Dediğim gibi videoyu burada kesip bakın 200 milimi bu şekilde eşit doldurdu deyip geçebilirdik. Ama burada size gelecek olan makinenin nasıl ayarlandığını ve performansın ne olduğunu görün diye bu şekilde ince ayarları da karşınıza yapıyoruz. 200'leri buraya aldık. Sırada 40 milimlerimiz var. 40 milimin ayarına geçelim. 40 milimde zamanımızı 1.8, hızımızı ise 50'ye 45 yapıyoruz. Hemen yapalım. Burayı 45 yapalım. Tam olmazsa ayarlarla oynayabiliriz. Hızımızı da 1.8 yapacağız. Nasıl yapıyorduk? Ayara basılı tutuyoruz. Alt tarafın yanıp sönmesini bekliyoruz. Yazımız yanıp sönüyor şu anda. Bir kere daha ayara basıp üst taraftaki yazının yanıp sönmesini sağlıyoruz. Burada şu anda değerimiz kaçtı? 3.4'tü. Alt ok işaretini basarak bunu 1.8'e indiriyorum. Peki bu 1.8, 3.4, 8 saniye nasıl buldum? Bunu da video uzamasın diye videodan önce hangi şişenin kaç saniyede olduğunu test ederek buldum. Şimdi biraz daha aşağı indireyim. Evet. Hızımız 45'e 57. Bir testini yapalım. Bıraktım. 46 yapıyorum. Tekrar getirdim. Şimdi bakıyorum. Evet. 46'da gayet eşit bir şekilde doldurdu. Motorun hızını da görüyorsunuz. Yarı yarıya düştü. Basıncı burada değişti. Bu şekilde de 40 milimin dolumunu gerçekleştirmiş olduk. PML2 modelimiz de bu şekildeydi. Bu üründe de PML1'de olduğu gibi sıvı akışkanlı ürünlerinizi kolonya, parfüm, oda kokusu, esans, meyve suyu, limonata gibi ürünlerinizi doldurabilirsiniz. Örneğin buna müşterimiz ayran dolduruyordu. Bunların daha küçüklerine müşterilerimiz meyve suyu dolduruyor veya limonata dolduruyor. Kendi yapmış olduğu limonataları. Bunlarda ise küçük esanslar bulunmaktaydı. Makinemiz bu şekildeydi. Diğer makinelerde görüşmek üzere.